Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Kahraman Adası'nda köylere gidip köylerden buğday falan alacağız. İlk baştaki koordinatlarımıza bakalım hemen. Bilmiyorum çünkü. Köy bir, iki yüz altmış bir, altmış dokuz. Hemen gidiyorum oraya. iki yüz. Şu taraftan gitmem lazım. Hadi bakalım. Bir saniye. Şöyle bir bakayım etrafa arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Şurada bir yerde olmasa için köyün koordinat burayı gösteriyor. Tam o ne? Tamam arkadaşlar. Köyü bulduk. Şurada ben işaretledim. Hmm. Köyü bulduk. Koordinatlar doğruymuş. Tamam. Çalacak hiçbir şey yok mu? Şu demir golemi kessem mi? Kesim bence ya. O bana vuruyor. Gel hadi. Gel. Biraz inip biraz yakacağım. Azıcık işini bitirdim. Köylü senden satıyor. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Belki burada dedim. Basın dedim. Sen bir şey satıyor musun? Satmıyor. Sen bir denizi boyla. Git şuradan. Yavru kedi. Tamam. Oraya niye girdin? Biraz. Şurada böyle bir tane daha köy olacaktı. Koordinat altı yüzlerdeydi. Şurada bir tane daha olması lazım. Yine göre şurada bir yerdeydi. Nerede köy? Köy köy. Aa, altı yüzlerdeymiş. altı yüzlere değil. Şurada bir yerde oldu. Evet. Arkadaşlar burada bulduk. Tamam, biraz buğday toplasam mı? Hatta balyaları toplayacağım. Balya lazım olur.
Biraz lazım oldu. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Bir sorun oldu. Şöyle şuraya gideyim. Şunları da toplayıp hemen gideceğim evime. Hadi. Erzak, erzak olarak kullanırım. Yeterli. Koordinat. Olmadı. Şuradan bir yerden koordinat. Şuradan mı? Evet. Gidemedim. Nerede şu köy? Köyü kaybettim herhalde. Şurada bir yerde köy ya. Hatırlıyorum. Biliyorum. Bir yerden mi gelmiş? Evet, ben şuradan bir yerden geldim ben. Şuradan mı geldim? Acaba evi kaybettim. Hemen hızlıca ev bulup geleceğim. Evet arkadaşlar, evi buldum. Zordu arkadaşlar. Arkadaşlar bu niye burada durup dururken? Şunu bu lazım da değil bana. Yakayım hemen. Yakayım da kurtarayım. Hadi yan. Arkadaşlar şu samanları hemen bir eve koyayım ben. Hadi. Şuraya erzak olarak koyacağım. yirmi dört tane bence yeter. Arkadaşlar şurada şeyimiz patlamış. Onu tekrardan bulmam, yapmam lazım. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Niye gitti? Neden böyle oldu bilmiyorum. Makine burada. Redstone ve neydi o görmedim. Arkadaşlar redstone diğeri neydi arkadaşlar? Diğerini görmedim. Redstone ve çalışma masası. Redstone kızıl taşlar nerede? Kızıl taşlarım yok. Nerede? Kızıl taşlar burada. Bir tane redstone, bir tane çalışma masası. Tamam. Yaptım.
Şunu şuraya alayım. Makineyi şuraya alayım.
Allow me to introduce myself. I am Jarvis, a virtual artificial intelligence.
Ne diyorsun? Sus. Sus. Takaslara bakalım. Tamam. Abi on altı demir istiyormuş. Saati gündüz yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar yarın yine şunu arkadaşlar. Şunu alacağım. Tamam, ses geldi arkadaşlar. Yarın on altı tane bulup yeter altın yok. Bizim kaç tane? on iki tane var. Ben on iki on ikiye kaç? on altı mı istiyor? dört tane eksik arkadaşlar. dört tane daha yapacağım. Bir bakayım. Var mı? Şuralara bakayım ben. Tan, titanyum varmış. Şurada. Şunda. Şunda. Şunlarda da bakayım. Yok. Yok. Arkadaşlar hiçbirinde yok. Arkadaşlar yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.